Selamünaleyküm. Hello. How are you? How are you? How are you? How are you? Cümleten how are you? Burayı ben çok beğeniyorum. Biz geldik Amerika. Televizyon belgeseli için. Burayı çok beğeniyorum. Hello, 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 hello. How are you? How are you? İyi misiniz? How are you? İyi, iyi, iyi. Allah, Allah. Rabbim Mevlam. Bizim Urla'da Rabbim demiyorlar buna da. Papa diyorlar usta. Az, az çok biliyoruz yine, az çok biliyoruz. O kadar değil. Ha, how are you?
What?
Do, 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 do you understand me? Do you understand me? Kemal. Ke ismini şuradan öğrendim. İsmini şuradaki teyzelerden öğrendim. Onlardan öğrendim. Woman, kadın, kadın. İyi misiniz? İyi misiniz? Allah'a şükür. Çekim yapmak için geldik buralara. Ne tür şeylerden hoşlanıyorsunuz? Neler ediyorsunuz? Anladın bakalım. Sen şimdi benim babam taraf Amerikalı. Yani yan sanayi olarak Türkiye'den biz geldik, yani burası sıkıntı yok.
Ne anlatayım ki oğlum ne?
Nelerle e, gelir yani frank, sent diyeyim size, dolar, dolar, dolar. Geçiminiz nereye sağlıyor?
Vallahi davar davar.
Davar. Ha, yirmi bin camı sab oldum, doğru mudur?
Camış yok bize, camış yok.
Ha, anladım. Ver müzik gelsin, gelsin, gelsin. Yürü, yürü, yürü.